Bir esnaf var çarşı kapıda. Ondan sonra Azap kapıda da evi var. Olmuş bir hadise. Bir karısı bir kızı var. Esnaf rahmetli oluyor. Esnaf rahmetli oluyor. Tabii bir miktar para bırakıyor ama o bir miktar parayla annesi ve kızı birkaç sene geçinebiliyor. Birkaç sene sonra para bitiyor. Fakat o esnaf kardeşimiz çok değerli bir yüzük almış. Kızım evlenirken takarım diye. Bir tek yüzükleri kalıyor. Şimdi yapacak bir şeyleri de yok. İki saliha kadın. Gidiyorlar, kapalı çarşıda şey var, bedesten var. Oraya o yüzüğü bırakıyorlar. O orada açık arttırmayla satılacak. Buraya virgül. Şimdi Bedestan'a Ali Bey isimli bir zengin geliyor. Yanında bir de hizmetkar da var. Zaman zaman geliyor. Rahmetli babam da giderdi oraya. Bakıyordu. Uygun bir şey varsa öyle. Babam da halıya kilime meraklıydı. Bakar bir şeyler. Bakıyor. Bir yüzük satılıyor. Hizmetkar diyor ki ya bu yüzüğü satan kim? Bir işin iç yüzünü bana öğren diyor. Gidiyor. Adam öğreniyor. Efendim diyor işte şu karşıda gördüğünüz kadınla kızı darda kalmışlar. Yüzüğü satıyorlar diyor. Ondan sonra bir de Bedestan'da da bir katakulliler oluyor. 10 liralık malı 4'e 5'e satıp daha fazla kar etmek istiyorlar. Şimdi yüzük satışa çıkınca Ali Bey de katılıyor şeye ve yüzüğü acayip bir şekilde arttırıyor. Arttırıyor. Bir şey yapamıyorlar. Yüzük Ali Bey'de kalıyor. Veriyor parasını. Veriyor parasını. O zamanın parasından 70 bin lira ne öyle bir şey yani. Veriyor parasını. Ondan sonra ana kız da memnun. Parayı alıyorlar, gidiyorlar. Ali Bey hizmetkar diyor ki bunların evini bir öğren bakayım. Çarşı kapıda bir yer. Olmuş bir şey. Şimdi akşamüstü Ali Bey hizmetkarıyla birlikte kadınla kızın evinin kapısını çalıyor. Şimdi üst kattan bir bakıyorlar. Aa, anne diyor yüzüğü alan adam geldi herhalde parayı geri alacak. Diyor, eyvah eyvah anneciğim ne yapacağız şimdi filan. Ne yapalım kızım diyor. Belki adam beğenmemiştir diyor. Açıyorlar kapıyı. Ali Bey kibar bir adam. Efendim kusura bakmayın sizi rahatsız ettim diyor. Kızımızın biliyorsunuz yüzüğünü ben aldım diyor. Ancak bu yüzüğün kızımıza babası tarafından ileride evlendiğinde takılacağını öğrendim diyor. Şimdi beni de bir baba yerine koyun. Ben kızımıza bu yüzüğü hediye etmek istiyorum. Ve kibar bir şekilde yüzüğü de hediye ediyor, çekiyor gidiyor.
O akşam Ali Bey bir rüya görüyor. Bir düğün merasimi. O kız evleniyor gelinlikle. Gelinlikle Ali Bey de misafir. Kenarda oturuyor. Ama düğünün baş misafiri Hazreti Resulullah. Hazreti Resulullah geliyor salona ve herkes ayağa kalkıyor. Hazreti Resulullah geliyor, gelin kızımıza bir kemerbest takıyor. Beline kemer takıyor. Kemerbest. Şimdi kemerbesten aklıma geldi. Kızımıza bir kemerbest takacak ama takmıyor. Takacak ama takmıyor. Kemer elinde. Diyor ki Ali Bey gelmeden ben bunu takmam diyor. Ali Bey de arkada utanıyor, nasıl gitsin? Efendimiz bir daha söyleyince sessizce geliyor. Efendimizin elini ayağını öpüyor. Ali Efendimiz kemerin bir ucunu Ali Bey'e veriyor. Bir ucu Efendimiz de kızımızın beline o kemeri takıyorlar.